Celal Hoca bilgisizliğinden dolayı böyle bir iddiada bulunuyordur diye umuyoruz. Çünkü eğer biliyorsa ve gerçeği de ters yüz ediyorsa başka insanlar açısından bunu ele almak lazım tabii. Eğer böyle insanlar varsa evrimcilerin, çünkü bazıları böyle olabiliyorlar. Bu çok tehlikeli bir şey onlar açısından. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Câsiye suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmuş. Şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçeği sürekli ters yüz eden, günaha düşkün olan herkesin vay haline. Gerçeği değiştirmek, ters yüz etmek. Değil mi? Saklıyorsunuz. Büyüyle öyle değil böyledir diye çarpıtıyorsunuz gerçekleri. Fosilleri o ona benziyordur, o değil böyledir. İşte onu mesela sahte fosil üretiyorsunuz. Çok tehlikeli hareketler. Bakın ayetin devamında şöyle işte ayet-i kerime. Kendisine Allah'ın ayetleri okunurken işitir. Sonra müstekbirce, yani büyüklenerek, inatla büyüklük taslayarak, sanki işitmemiş gibi ısrar eder. Israr etmeye devam ediyor inkarında. İddiasını ısrar etmeye devam ediyor. Artık sen onu acı bir azapla müjdele. Bak bu hiç öyle affedilecek, işte göz ardı edilecek bir durumda değil bu insanlar. Çok hassas bir durumdalar. Allah cehennemle, büyük bir azapla uyarıyor bu insanları. O yüzden bizim de hassasiyetle üzerinde durmamız gerekiyor. Bu insanlara doğruyu göstermemiz gerekiyor. Ne büyük bir yanlışlık içinde olduklarını göstermemiz gerekiyor.
Evet, şu an çok garip örnekler veriyorlar gerçekten. Yani verdikleri örnekler, şimdi bu Celal Şengör'ün verdiği örnek çok garip.
Tabii.
Evrimcilerin tamamının verdikleri örnekler yani gerçekten ipe sapa gelmez örnekler. İşte mesela işte maymunla insan benziyor, demek ki maymun insana dönüşmüştür. Veyahut da ne bileyim ilk hücre nasıl oluşmuştur? İki bakterinin birbirine işte kaynaşmasıyla oluşmuştur herhalde yani gibi. Böyle garip garip örneklerle evrime sözde deliller bulmaya çalışıyorlar.
Saçma gibi.
Ve de Allah'ın inancından saparken de bu verdikleri örnekler çok önemli. Çünkü Allah ayette bildirmiş inkar edenlerin böyle örnekler vereceğini. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sana nasıl örnekler vererek saptıklarına bir bak. Artık onların bir yola güçleri yetmemektedir buyuruyor Rabbimiz İsra suresi 48. ayette.
Hı hı.
Gerçekten Allah dikkat çekiyor. Sana nasıl örnekler vererek saptıklarına bir bak. Yani o kadar saçma ipe sapa gelmez örnekler ki. Yani duyduğun zaman zaten gerçekten çok şaşırıyor insan. Yani bunu bilmiyor mu? Mesela ayetteki karşılığını bilmiyor mu? Veyahut da nasıl böyle bir mantığa girebiliyor diye gerçekten insan şaşırıyor.
Ben o bahsettiğim ayeti okuyayım inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım.
İnşallah.
Ona icabet olunduktan sonra Allah hakkında sözde deliller öne sürüp tartışanların delilleri Rableri katında geçersizdir. Onların üzerinde bir gazap vardır ve şiddetli azap onlaradır. Bakın Allah hakkında, değil mi, gerçek olmayan uydurma böyle iddialarla, delillerle ortaya çıkıyorlar.
Evet.
Mesela oksijen yok diyor Celal Şengör. Halbuki çatır çatır Nature dergisi, Ki bundan önce de biliniyordu. Çünkü Amerikan Meteoroloji Dergisi'nde de yayınlanmıştı. 3,5 milyarlık kaya katmanları. Yani 10 yıllardır bilinen bir gerçek bu. Oksijenin olduğu biliniyor. Ama yok diyor bu zat-ı muhterem. Evet. Neye dayanıyor? Hiçbir şeye dayanmıyor. Bilmiyor yani. Haberi yok var olduğundan. Ayrıca olmaması da yine olmuyor. Öyle de hayat olamıyor. Çünkü ozon tabakası olmuyor o zaman. Ozon tabakası olmayınca güneşten gelen ultraviyole o kadar öldürücü oluyor ki on binlerce kat yükseliyor. Ozon tabakası kesiyor. Yani oksijenden oluşan ozon tabakası kestiği için hayat var olabiliyor. Yine hayat olmuyor.
Diğer türlü. Diğer türlü ne bitki ne yosun, hiçbir şey olmaz. Ne hayvan.
Yani evet, bu Darwinist kafayla hiçbir şey olmuyor yani. Olamıyor zaten. Her yerde tıkanıyor böyle. Bıraksınlar bu kafayı artık yani. Bunlar böyle koskoca adamlar değil mi?
Evet.
Bu işin yalan oldu. Mesela şimdi daha Celal Şengör buraya gelse bu cümleleri kurabilir mi? Bu palavraları atamaz yani değil mi? Evet. Mümkün değil. Zaten gelmez de buraya. Gelse de bunları anlatamaz yani burada. Bilmeyenlerin olduğu ortamda işte böyle espriler yaparak maymun ayağa kalktı, otların arasından baktı, insan oldu falan gibi böyle ha ha herkes yerlere yatıyor gülmekten falan. Ama bilenlerin olduğu ortamda bulunmuyor. Tıs yok. Zaten hocamız bu programda çıkıp o hani öğrencilerin karşısındaki o komiklikleri yaptıktan sonra cevap verdi hocamız. O günden beri ortada yok.
Evet.
Ayette de
Hatta bir büyük televizyon kanalı bir araya getirmeye çalıştı, kaçtı.
yurt dışındayım diyordu en son galiba.
Hulki Cevizoğlu karşılıklı hocamıza teklif etti.
Hmm.
Hocamız tamam <laughs> demişti. O kaçtı tabii ki hemen yani böyle. Mümkün değil gelmesi zaten.
Evet.
Ya o değil zaten, onun ağababası Dawkins kaçtı yani.
Ayette
O bir şey değil de o zaten hiçbir şey bilmiyor da. Dawkins de kaçtı. Douglas Futuyma'ya Harun Yahya deyince bembeyaz oldu. Tansiyonu düştü. Vücut kimyası bozuldu falan böyle.
İnşallah.
Bıraksınlar bu işleri. Ne gerek var yani böyle acı çekiyorlar boşu boşuna. Rezil oluyorlar. Rezil kepaze oluyorlar.
Okuduğun ayette Doktor Hocam öne sürdükleri sözde deliller Rableri katında geçersizdir buyuruyor Allah.
Evet.
Yani öne sürdükleri sözde deliller Rableri karşısında geçersizdir. Şimdi bir düşünelim. Rabbimizin katına gittiğimizde evrimcilere Allah, tabi Allah en doğrusunu bilir. Allah sorduğunda delilin neydi diye faydalı mutasyon diye anlatıyorlar ya burada sürekli. Bir demagoji yapıyorlar işte veyahut da işte bunlar ara geçiş formudur diye. Allah'ın karşısında o anlattıkları faydalı mutasyonu anlattığı zaman orada geçersiz olacak. Yani evrimciler bunu düşünsünler. Ara geçiş formu diye gösterdikleri şey Allah'ın karşısında olacaklar zaten. O geçersiz olacak. O ara geçiş formu zaten değil. Bu dünyada da değil. Allah katında da zaten geçersiz.
Tabii Allah hocamız açıklamıştı onu. Ya onları zaten anlatamazlar Allah'a. Yani Allah soracak.
Ara geçiş formu var mıydı? Yok diyecek. Sen bunu biliyor muydun? Biliyordum diyecek olmadığını. Kur'an'ı biliyor muydun var olduğunu? Biliyordum diyecek.
Yalan söylese eli ayağa konuşacak.
Niye yapmadın diyecek değil mi inşallah? Hesabı sorulacak yani her şeyin tek tek böyle.
Evet.
Tek tek anlatacaklar Allah'ın huzurunda o uydurma şeyleri, hikayeleri böyle. İnşallah yok oksijen vardı da yoktu da, faydalı mutasyon vardı da yoktu da böyle. Tek tek her kelimenin hesabı verilecek inşallah.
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 Onun için tabii tövbe edip vazgeçsinler. Yani bilim çok açık gösteriyor yani böyle değil mi inşallah? Nereye baksak kusursuz bir yaratılış var yani kusursuz böyle. Değil mi? Allah hiçbir çatlaklık göremezsin diyor inşallah.
Evet.
Mükemmel canlılardaki sistemler, evrendeki denge, yaratılışın mucizeleri muhteşem inşallah. Allah'ın yarattığını ispatlıyor. Yani böyle %0 ihtimal savunulur mu böyle saçmalık? Yani ipe sapa gelmez. Sümerlerden kalma böyle gereksiz şeyler.
Evet.
Evet, kısa bir aramız olacak şimdi.
Ya da sahur için sahur vakti yaklaştı. İzleyicilerimiz de sahur yapabilirler. İsterseniz bitirebiliriz.
Evet, bitirelim inşallah. O zaman yarın inşallah bizi yarın 22'den itibaren harunyahya.tv internet sitemizden, Mavi Karadeniz Radyo'dan, Kanal S yani Kanal S, Samsun Aks ve TV Kayseri ekranlarından takip edebilirsiniz.
Evet, inşallah.
Tekrar söylüyoruz. Mavi Karadeniz Radyo, Kanal S, Samsun Aks ve TV Kayseri ekranlarından herkese hayırlı geceler ve hayırlı
Hayırlı
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Ramazanlar diliyoruz inşallah.
sahurlar, hayırlı Ramazanlar.